Ne olur ne olur kek videosu çekin dediniz. Ve her yerden yazılı yazılı gördük. Biz sizi kırmak istemedik. Bugün o kek yapıyoruz. Ve sırf arkadaşlar sizin için.
Ve arkadaşlar videodan önce lütfen kanalımıza abone olup be- beğeni tuşuna tıklamayı unutmayın.
Ve arkadaşlar böyle bir önlük aldık.
Mutfak ürünlerinin
Bu babamın bir yazısı, bir umutlu yaşamak.
Mutlu Yaşamak Sedat Peker.
Kendisi baba.
O zaman hadi geçelim.
Geçelim. İlk önce neyle başlayalım?
Tamam. Yumurta ve şeker.
Yumurta ve şeker.
Ben şeker alayım.
Hem arkadaşlar bu arada yumurtanın sıvı olmasına bakmayın. Bizim babamız direkt yumurtayı kırıyor, ağzına döküyor normalde.
<laughs> Tamam. Şimdi sen ilk önce onu biraz dök.
Çok vıcık arkadaşlar.
Şunu şöyle.
Çırpmamız